Değil mi? Pamuk Bozova Kilik köyünde bu şekilde gelişim yapamamakta. Arazi yüksek bir yerde, drenaj sağlayabilir bir şeyde, bir durumda. Yan tarafındaki pamuk güzel gelişmekte. Ama çiftçimizin pamuğu bu durumda. Bugün 12 Temmuz 2022 tarihi. Geçen hafta agrozima uyguladığımız pamuk tarlası. Pamuk tarlasında aşırı derecede bir stres vardı. Uygulamadan sonra gözle görülür bir şekilde değişiklik var. Tarak tutumu başlamış. Boy olarak güzel bir gelişme şu anda söz konusu.